Sizlerle dört yer Pepi House e, şeyi gezeceğiz. Dört yer ama. Hemen başlayalım arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde bir oyun. İlk önce pizza yerinde başlıyoruz. Ben yine eğer bu oyunu beğenirseniz arkadaşlar, yani onaylarsanız bu oyunu oynayacağız Miga yerine. Miga'ya artık elveda. Evet arkadaşlar, hemen şurada bir kısaca bakalım. Evet tamam, buraka, bu kadar yeter çünkü videom çok uzun oluyor. Burada birazcık takılsın falan filan. Oo, bu ne? Bir şey oluyor, neyse. Böyle şu kızın giyimine bakar mısınız? Ormandan gelmiş, burada çalışıyor. Neyse şuradan da yiyelim. Pizza. Pizzayı çok severim. Hemen yoğurabiliriz. Şuraya koyduk galiba. Şöyle yoğuralım. Hmm, çok güzel. Evet, üzerine biraz peynir serpelim. Hadi. Yes. Oluyor. Evet. Bakar mısınız? Çok güzel yaptık. Yiyebiliriz artık. Yiyemedim. Neyse olsun, güzel yaptık. Ha, daha pişmemiş herhalde. Şurada pişsin. Evet. Şimdi alt kata iniyoruz arkadaşlar. Evet. Üç yer gezebiliriz ya da çünkü çok uzun. Aha, çok güzel. Iptıs tıptıs ıptıs tıp. Kıza bir üst mü giydirsek, yok zaten market gideceğiz. Bir de şurayı deneyelim. Yes, şurayı çok beğendim. <laughs> Gerçekten ya çok beğendim. Tamam, şarkının da pek bakacağımız bir yer yok ama şuraya da bir gezelim yine de. Böyle buralarda spor kıyafetleri var. Voleybolu çok severim ben. <laughs> Niye söyledim bilmiyorum. Hadi inelim. Evet, burası benim favori yerim oldu. Bunu galiba oynayacağım. Burada saç yapıyoruz ve şu aynaya bakar mısınız ya? Aynaya bakar mısınız? Delireceğim. Burada film falan senaryo, senaryo diye falan çekiyorlar. Her neyse, saçımı ben ne yaparım ki? Yok ya, saçımın rengi güzel. Pek değiştirmek istemiyorum. Şunu falan indiriyoruz. Sadece de şunu kız. <laughs> Neyse, ben niye konuşuyorum bilmiyorum. Şuralara bakalım be. Kolyeler var. Evet, kapanın artık. Oyun kastı. Kasıyor ve tamam, hemen gidelim. Evet, burası son yerimiz. Arkadaşlar buraya bayıldım. Bakın ben bunları sizden önce tasarlamıştım. Şu mesela arkadaşlar, şu kıyafeti alıyorsunuz.
Ay çok kasıyor. Tamam, bunu alıyorsunuz. Desenini seçiyorsunuz buradan. Mesela bu olsun. Direkt göstereyim. Daha bir sürü desen var. Oynadığımız zaman e, göstereceğim. Şu şekil oluyor ve çok güzel ve giydirebiliyoruz. Tamam, ben şu an burada şu gelinlik gibi şeyleri giydireceğim. Şunu giydireceğim ben. Öyle bir de itme şeyi var. Bakın. Karaya da pek yakışmadı ama olsun. Evet arkadaşlar, bu bizim kısmımız olacak. Her neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şurayı da şurada. Bu videonun daha devam istiyorsanız yorumlarıma istiyoruz demeniz ve beğenmeniz lazım. Ben ne diyorum bilmiyorum. Her neyse, videoyu daha fazla uzatmamam lazım. Görüşürüz arkadaşlar.